Bugün sizlerle birlikte Lauma C1'i deneyeceğiz. Birçoğunuz bilmiyor olabilir belki. Lauma C1'de bir healer'a dönüşüyor. Ve Nefer'in premium takımına Lauma koymanız gerekiyor. Ama şu anda oyunda bir healer karakter yok. Ama C1 Lauma bu boşluğu doldurabiliyor. Bakalım bugün heal'ı yeterli mi ve ne kadar sıklıkla heal dolduruyor ona bakacağım. Özellikle mesela Nefer'de canım gitsin. Çünkü Nefer bizim main DPS'imiz olduğu için asıl hasar kaynağı Nefer'de. Of, ne güzel de vuruyor. Neyse, o vuramadı. Bu vurmuyor zaten ben. Tamam, 12 8K canı kaldı. Şimdi bunu E atıyorum. Tamam mı? Sonra böyle böyle. Sonra buna ulti atıyorum. Buna geçiyorum ve artık 16K oldu can. 18K. Oha! Can geri fullendi. 10 bir şeyim ayçiçeklenme tetikledikçe can doluyor. Lauma'dan ötürü. Canımız gitti yine. Bir ayçiçeklenmesi tetikleyelim. Gerçi 20 saniyede bir oluyor bu muhabbet. O yüzden birazcık 20 saniye geçmiş olabilir. Oğlum ölmüyorsun lan. Çok iyi. Lauma'nın can doldurmasını gördünüz. Siz bu can doldurması hakkında ne düşünüyorsunuz? Nefer'le oynaması artık daha mı kolaylaşır? Bunu kesinlikle yorumlarda yazın.